Türkiye'de sadece ekonomik anlamda sorunlarımız yok. Sadece geçim sıkıntısı, sadece işsizlik problemi yok. Türkiye'de bir de adalet alanında, hukuk alanında sorunlarımız var. Çifte standart var, adamına göre muamele var, adamcılık var, adamına göre hukuk var, adamına göre kanun var. Hayır, bu olmaz. Kim olursa olsun, hangi partiden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun hiç kimsenin zerre hakkına tecavüz edemez. Cenab-ı Allah Müslümanların hakları dememiş, kul hakları demiş, kul hakkı. Kul hakkı demek Müslüman da olsa gayrimüslim de olsa onun kul hakkına tecavüz edemez. Bizim davamız, bizim derdimiz sadece Kur'an kursu, sadece İmam Hatip, sadece başörtüsü değil. Adaleti tesis etmedikten sonra, kul hakkına riayet etmedikten sonra sabaha kadar alnını secdeden kaldırmasan da bir kıymeti olmaz ki.